Kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. Ee, E-okul öğrenci kulüp tanımlamalarını e, idareciler mi yapar yoksa sınıf rehber öğretmenleri mi? Arkadaşlar, kulüp tanımlamaları okul yönetimi tarafından yapılıyor. Ee, öğrencilerin kulüplere dağıtılması ise sınıf rehber öğretmeni tarafından yapılıyor. Şimdi e, kurum e, işlemlerinden girdikten sonra okul kulüp tanımlama diyoruz, tıklıyoruz. Bu sonra kulüpleri oluşturuyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra daha sonra ise e, kulüpleri oluştururken bu arada öğretmenleri de seçiyoruz. Bir kulübü tıklıyoruz, onun kulüp öğretmenini seçiyoruz. Daha sonra öğrenci kulüp tanımlamaya tıklıyoruz. E, öğrencileri seçiyoruz bu kez. Öğrencileri kulübe atıyoruz. Aynı işlem, yani benzer bir işlem yapılıyor. E, dediğim gibi tanımlama ve öğrencilerin e, tanımlama ve öğrencilerin e, seçimleri yapılıyor buradan. E, kulüplere dağıtımlarını sınıf rehber öğretmeni yapıyor. Kulüp tanımlamalarını ise okul idaresi yapıyor arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.